Merhaba arkadaşlar, Anlam'da hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle eee, bir şey çekmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir şey çek. <laughs> Tamam, ben sustum. Ee, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Mod, mod diyorum ya. Bir map indirdiniz, nereye atacağınızı bilmiyorsunuz. Onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi diyelim siz eee, Sky Survival indirmek, onu oynamak istiyorsunuz. Arkadaşlar map'i indiriyorsunuz. İndirdiniz mi? İndirdiğiniz an şurada zaten benim gibi Chrome'dan indirirseniz şurada bir şey çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Çıkan her şeye evet diyeceksiniz. Sonra size böyle bir simge gelecek. Şöyle. Bunu açacaksınız arkadaşlar geldikten sonra. Şunu geri koyayım da. Öyle bir şey var olacak içinde. Sky Survival sıfır nokta yedi iki. bir yedi iki yani. Sonra buraya gireceksiniz. Yüzde app data yüzde yazacaksınız. Windows sekizden sağ üstten yapacak bunu. Burada nokta Minecraft olacak. Ben kısa yolu yaptım. Sizde nokta Minecraft olacak. Hmm. Nokta Minecraft'a gireceksiniz. Saves var. Saves'in içine atacaksınız. Böyle. Bunu sürüyece-, sürükleyeceksiniz. Benim şeyim bu. Arkadaşlar oynayacaktık. Sonra şey olunca, fail olunca oynamadık. Orada duruyor. Silmedim. Hatta sileyim onları. Bende hediye var. Şöyle, şöyle de silebiliyorsunuz. Bakın şöyle sürüklüyorsunuz, bırakıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor. Tamam, atıyor. Bu kadar basit. Ama bir de tekrar söyleyeyim. elli abonede üç tane premium çekilişi yapacağım. üç tane. O zamana kadar premium alacağım. elli abone, abone olana kadar zaten nasıl diyeyim, seneler geçer. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kısa bir video oldu. Bu yüzden özür dilerim. Bay bay.